Aşağıda verdiğiniz senaryoyu sahneleri aynen koruyarak sadece daha etkili ve kolay Türkçe ile yeniden yazdım ve 500 kelimeye yakın şekilde genişlettim. İlk paragrafta izleyicilere çağrı da ekledim. Son paragrafta veda ile bitirdim. Benim abim bana hiç yalan söylemez. O mektubu kim yazdıysa şimdi onun zamanı geldi. Hadi bakalım, o mektubun sırrını öğrenme sırası sende. Bu videoyu sonuna kadar izle ve düşüncelerini yorumlara yaz. Sen olsan ne yapardın? Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Cemil'in sakladığı o mektup var ya, işte onun gizemi çözülmek üzere. Gülsüm'e sıra geldi. Annesi ona der ki, gerçek torunumu kucağıma almadan ölmek istemem. Artık sahneye çıkma zamanı. Şimdi tam vakti. Herkes gerçeklerle yüzleşmeli. Bırakın, ben bir şey yapmadım diye bağırıyor biri. Ama kimse onu duymuyor. Ne kadar da yalnız, rol yapmayı bırak diyorlar ona. Oyun bitti, baban ölmedi, işte orada duruyor. Ama bakıyorlar, orada kimse yok. Gerçekten mi yok? Yoksa sadece bir kişi mi görebiliyor? Abi o mektupta ne yazıyor? Kim gönderdi? Annemiz olacak o kadından mı geldi? Herkesin cevabını beklediği soru bu. Herkese merhaba arkadaşlar. Metin, Beyza'nın cinayetini anlatırken neredeyse keyif alıyor gibiydi. Cihan ve Engin ise onu şaşkınlıkla izliyor. Metin, Cihan'a nefretle bakarken Cihan abisine sevgiyle bakıyor, hatta gülümsüyor bile. Cemil, annesinden gelen mektubu Hançer'den sakladı. O mektupta Hançer'in annesi yıllar sonra pişmanlığını yazmış ve çocuklarından bir şans daha istemişti. Hançer'in küçüklüğünden beri annesini beklediği ortaya çıkıyor. Hançer şimdi anne olacak ama hala içinde bir eksiklik var. Ağladığında